Canlarım selam. 90 Günde AYT Matematik kampımızın geldik 87. gününün ikinci videosuna. İntegralin 10. dersindeyiz ve integralde parabol yardımıyla bulunan kısa yoldan alan hesaplarına gireceğim. Bazı soruları integralle ispatlayacağım ama integral almadan çözmeyi öğreteceğim arkadaşlar size alan hesabıyla alakalı. ÖSYM bununla alakalı soru sorabilir. Müfredatta var. Ayrıca bir yerde açılmış. O yüzden dikkat etmenizi öneriyorum. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Umarım dikkat edersiniz. Umarım buraya böyle bir dikkat kesilirsiniz. 90 Günde AYT Matematik Kampı video ders kitabımızdan benimle beraber sayfa 335'i açıyorsunuz. Sayfa 335'i ve sayfa 336'yı yapacağız. Ve bu bizim integralin 10. dersinin sonuna gelmiş olacağız. 176. örnekle. Ve şunu da söylememe izin verin ki arkadaşlar, 87. gün bittikten sonra 88 bizim 90 günde AYT'deki son konu anlatım dersimiz olacak. 88'de integral 11 ve 12'yi konuşacağız ve integralin konu anlatımına noktayı koyacağız. 89 ve 90'da da aficionado testlerini konuşacağız. İntegrali temelli bitireceğiz arkadaşlar. Peki hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmiyorum ve 90 günde AYT'nin 87. günü ikinci videosu integralin 10. dersine başlıyor. Evet, parabolde alan, yani integral yardımıyla değil de integral yardımıyla ispatlayacağım bunu size. Bak şimdi. Bak şimdi. Şimdi şöyle bir parabol verdi diyelim bize. Şöyle, pardon. Şöyle bir parabol verdi. Tamam mı? Herhangi bir nokta, hangi nokta olduğu fark etmez. Mesela burası 3 olsun. Bu y eşittir x kare parabolü olsun. Tamam mı? Şimdi bak şimdi. Şimdi buradaki alana A diyorum. Buradaki alana B diyorum. Şimdi B alanını hesaplamak demek integral 0'dan 3'e kadar, 0'dan 3'e x kare dx'i hesaplamak demek. Doğru mu? Burada bir hatamız yok. X karenin integrali x küp bölü 3, sınırlarımız 0'dan 3'e. 3'ü yerine yazdığım zaman 27 bölü 3'ten 9, 0 yerine yazınca zaten 0 çıkıyor. Yani bu B alanının miktarı sonucu 9. Peki A artı B toplamı ne? Hocam A artı B toplamı oradaki dikdörtgen alanı. 3'ü yerine yazdığım zaman 3'ün karesinden burası 9. Yani şu uzunluk 9 birim. Şu uzunlukta 3 birim. 9 çarpı 3'ten 27. Buradaki B alanının ben 9 olduğunu biliyorsam karşı tarafa atarsam A alanı da 18 çıkar. Demek ki arkadaşlar şuradaki alan 9 ise şuradaki alan 18. Bu alan bu alanın her zaman iki katı çıkar. Eğer parabolümüz fonksiyonumuz bir parabolse.
Ve burada katsayı da önemli değil. X kare aldım kolay gözüksün ve anlaşılsın diye. Eğer başını 2 de alsaydım yine bu alan bu alanın iki katı çıkaracaktı. Yani parabolde herhangi bir sınır değer arasında altta kalan alan üstte kalan alanın yarısıdır. Yani bura S ise burası 2S'tir arkadaşlar. Tamam mı? İspatı ahanda burada. İsterseniz mesela 3x kare ile de aynı şeyi yapabilirsiniz. 3x kare deyin alan integralini yine A ile B alanlarının birbirlerinin iki katı olduğunu, yani A alanının B alanının iki katını olduğuna, konuşamadım. İki katına eşit olduğunu göreceksiniz. Bu eğer bizim fonksiyonumuz y değişkenine bağlıysa da böyle. Bu sefer üstte kalan alan S ise altta kalan alan 2S oluyor. Çünkü y eksenine göre sol taraf alt olmuş oluyordu değil mi? Eğrinin solunda kalan pozitif integral oluyordu. Sağında kalan da burası 2S olacak. S'e 2S. Tabi y'ye bağlı integral çok karşınıza çıkar mı emin değilim ama bu çok sık bir şekilde karşınıza çıkacak. Bunu da vermiş olalım. Peki hocam bu sadece parabolde mi böyle? Yani sadece x karede de mi böyle? Hayır. Mesela y eşittir x küpte verildiği zaman da altta kalan alan s ise üstte kalan alan 3 katı 3s'tir. Yani kuvvete göre belirleniyor, farkında mısınız? X küpse s'e 3s. X üzeri 4 ise arkadaşlar s'e 4s oluyor. Çünkü kuvvetimiz 4. N'inci kuvvet olduğu zaman da S ise burası n çarpı S oluyor. Çünkü kuvvetimiz n'inci dereceden. Tamam mı? Çok güzel bir özellik. Bu özellik sayesinde bazı soruları integrale girmeden sadece bu özellikle çözebiliyoruz arkadaşlar. Mesela buraya gelelim. Boyalı bölgenin alanı. Şimdi ben bunu integral almadan çözebilirim. Nasıl çözebilirim? 1'i götürüp yerine yazdığım zaman burası 4 çıkar. Eğer ben bu alana S dersem bu alan 2S oluyor. Simetrik olduğu için burası da 2S oluyor. O zaman buraya da S demiş oluyorum. Şimdi toplamda bize 4S'i soruyor değil mi? 4S. Boyalı bölgenin alanı 4S. Peki bak dikkat et. 3 tane S'i biliyorum ben. 3S eşittir. Şurası 4 birim. Burası da 1 birim. Bu bir dikdörtgen. 4 çarpı 1'den 4 yapar. Buradan S eşittir 4 bölü 3 yapar. S gördüğümüz yere şurada getirip 4 bölü 3 yazarsak 4 çarpı 4 bölü 3'ten sorumuzun cevabı 4 kere 4 16 bölü 3 olarak bulunmuş olacak. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde integrale girmeden soruyu çözebildim. Öbür türlü ne yapacaktım? S'i bulmaya çalışacaktım. S eşittir integral 0'dan 1'e 4x kare dx yapacaktım. S'i hesaplayacaktım. Sonra 3s eşittir 3s diyorum. Sonra buraya a diyecektim. Buranın 2s olduğunu bilmiyorum. Bilsem çözerim zaten. A artı s 4 bölü 3 diyecektim. 4 diyecektim. Buraya a diyecektim. A artı s toplamı dikdörtgenin alanından 4. Buradan s'i hesaplayacaktım. Karşı tarafa atacaktım. A'yı hesaplamış olacaktım. Sonra da onun iki katını alacaktım.
Ama tabii ki parabolde alan özelliğini bildikten sonra çok rahat bir şekilde soruyu çözdük. Şimdi geldim buraya. Diyor ki 3x kare parabolü verilmiştir. B eşittir kök 2 olduğuna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu aslında klasik bir soru tarzı. Burası 0 noktası. İntegral 0'dan A'ya 3x kare dx'in sonucu ne çıkıyorsa A'dan B'ye de 3x kare dx'in sonucu o çıkıyormuş. Hatta B'nin zaten kök 2 olduğunu vermiş bize. Şurası kök 2. Tamam mı? Şimdi yapalım. 3x karenin integrali x küp, sınırlarımız 0'dan A'ya eşittir. X küp sınırlarımız A'dan kök 2'ye. Şimdi A yerine yazdım A küp. 0'ı yerine yazınca 0 zaten eşittir. Kök 2 yerine yazdım. Kök 2'nin kübü arkadaşlar kök 2 kök 2 kök 2 2 kök 2 yapar. 2 kök 2 eksi A küp. Karşı tarafa atarsam şöyle devam edeyim. 2 tane A küp eşittir 2 kök 2. Bunlar birbirini götürürse A küp eşittir kök 2 yapar. Buradan arkadaşlar kök 2 demek 2 üzeri 1 bölü 2 demek. O zaman da A eşittir 2 üzeri 1 bölü 2'nin bir de 1 bölü 3. kuvveti, yani 2 üzeri 1 bölü 6, yani 6. dereceden kök 2 olarak bulunmuş olacak A'nın sonucu. Tamam mı? Burada da A'yı buldurdu bize. Bak şimdi gel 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 gel, panayır var gel. Şimdi yukarıda verilen grafikte boyalı bölgenin alanları eşit olduğuna göre M kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada parabol yukarı doğru verilmiş. Ne yapabiliriz? Boyalı bölgeler eşitmiş. Yani ben buranın alanına eğer A dersem buranın alanına da A demiş oluyorum. Buranın alanına da B diyeyim, tamam mı? Şimdi bakın A artı B'yi söyleyin bana. Bana A artı B'yi söyleyin. Bakayım hocam, A artı B'yi söyleyeyim size. Hocam A artı B'yi size şuradaki dikdörtgenin alanından söylesem olur mu? Olur, hadi söyle. M ise burası. Burası M birim hocam. Burası da 3 birim. Yani A artı B 3M birim kareye eşit hocam. Tamam. Peki A artı B'yi bana bir de şuradan integralle söyler misin? Eğrinin altında kalan alan mantığından. Söylerim hocam. A artı B alanı eşittir integral. Alt sınırımız gördüğünüz gibi 0. Fonksiyonumuz nedir? 9 eksi x kare dx. Haydi bu integrali bir alalım bakalım. 9'un integrali 9x, x karenin integrali de x küp bölü 3. Sınırlarımız da 0'dan 3'e. 3'ü yerine yazdığım zaman 27 eksi 3'ün kübü 27, 27 bölü 3'ten 9, 0 yerine yazınca 0 çıkıyor arkadaşlar zaten. Yani direktman sonuç 18 çıkıyor. Yani A artı B toplamı 18. O zaman buranın toplamı 18'e eşit. 3M 18 ise M de buradan kaç çıkacaktır? 6 çıkacaktır arkadaşlar. Cevabımız 6 olmuş oluyor.
Devam ediyorum şimdi burasıyla. Yukarıda bir eğri vermiş. Bakın eğriyi dikkat ederseniz x eşittir kök y eksi 1 şeklinde vermiş. Bunu istersek x'e çevirebiliriz. A eşittir B olduğuna göre, alanlar eşit olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi ben bunu hemen her iki tarafın karesini alıyorum. X kare eşittir y eksi 1. Karşı tarafa atıyorum. Y eşittir x kare artı 1 parabolünün sağ tarafı, pozitif tarafı. Pekala. Şimdi bakın A B'ye eşit diyor. Hiç kafamızı karıştırmayalım. Buraya da A yazalım. Şimdi bakın sınır değeri A cinsinden vermiş. A'yı götürüp yerine yazdığım zaman parabolde x yerine A kare artı 1 gelir. Yani buradaki uzunluk A kare artı 1 olur. O zaman alanımız A çarpı A kare artı 1 bölü 2 olur. Hocam siz hangi alanı buldunuz? Bir saniye pardon. Hangi alan bu? Arkadaşlar bu şuradaki A artı S alanı. Bak. A artı S alanı buradaki üçgenin alanı. Yüksekliğimize bakalım. A kare artı 1 tabanımızda A. Çünkü A. A çarpı A kare artı 1 bölü 2 A artı S'yi veriyor. O zaman burası S burası A olduğuna göre A artı S'yi integralle de bulabilirim. Bakın şu eğrinin altında kalan alan. O da nasıl bulunur? İntegral sıfırdan A'ya fonksiyonumuz x kare artı 1 dx. İşte bu ikisini birbirine eşitleyerek işlem yapacağım ve buradan A'nın kaç olduğunu bulmaya çalışacağım. Şimdi sol tarafı içeri dağıtırsam, hatta dağıtmayayım, belki sadeleştirme madeleştirme olur. Hani umut fakirin ekmeği olur mu? Olur yani. Bölü 2 dedim buraya, eşittir. Şimdi şurada integral alırsam arkadaşlar x küp bölü 3 artı 1'in integrali x, sınırlarımız a'dan 0'a. A'yı yerine yazdığım zaman a küp bölü 3 artı a geliyor. 0'ı yerine yazmamıza gerek yok. Zaten 0 gelir. Tamam mı? Şimdi buradan sonra devam edelim. İçeri dağıttığımız zaman a küp, yani bir sadeleşme yok, mecbur dağıtacağız. A küp bölü 2 artı a bölü 2 eşittir a küp bölü 3 artı a. Bakın hepsinde a çarpanı var. A'ya böl, a'ya böl, a'ya böl, a'ya böl. Birincisinde a kare bölü 2 gelir. İkincisinden 1 bölü 2 gelir. Üçüncüsünden a kare bölü 3 gelir. Üçüncüsünden de 1 gelir. Bunu buraya alalım. Yani a kareden a kare bölü 2'den a kare bölü 3'ü çıkartalım. 1 bölü 2'yi de bu tarafa atalım. 1'den 1 bölü 2 çıkarınca 1 bölü 2 yapıyor zaten. Şimdi burada payda eşitleyelim. Burayı 3 ile genişletelim. Burayı 2 ile genişletelim. 3 a kareden 2 a kare çıkarttığım zaman a kare kalır. A kare bölü 6 eşittir 1 bölü 2 yapar. Bunlar da sadeleşir. Burada 3 kalır. Buradan içler dışlardan a kare eşittir 3 olur. A kare eşittir 3 ise a buradan kök 3'tür. Cevabımız kök 3'müş arkadaşlar, tamam mı? İntegral yardımıyla hesaplayabildik. Geldim şimdi buraya. Diyor ki y eşittir fx eğrisine m 1'e 3 noktasında teğet olan d doğrusu gösterilmiştir. Boyalı bölgelerin alanları toplamı kaçtır diye soruyor bize. Peki.
Nasıl bir şey yaparız? Bakalım bakalım bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya şuradaki boyalı bölgelerin alanlarının bir tanesine A, bir tanesine B diyelim. Şu boş yere de, boş alana da C diyelim. Tamam mı? Şimdi düşünüyorum nasıl bir şey yapsak diye. Bak şöyle yapsak. A artı B artı C alanını hesaplasak. A artı B artı C üçgenin alanı. Tamam. Sonra da boyalı bölgelerin alanları toplamı A artı B ya. Yani soru bana aslında A artı B'yi soruyor. Buradaki C'yi bulmak için de integral kullansak. İntegral 0'dan 2'ye, 0'dan 2'ye eksi 2 ve 2'de kesmiş, y'yi de 4'te kesmiş. Bu 4 eksi x kare arkadaşlar. 4 eksi x kare dx'i hesaplasak, c'yi bulsak, üçgenin alanını bulsak ve üçgenin alanından c'yi çıkarsak. Yani karşı tarafa atsak. Olur. Yani a artı b artı c üçgenin alanı zaten. Ama üçgenin alanını nasıl bulacağız? Üstünde bir tane nokta vermiş. Problem yok ama bir tane nokta vermiş. Bakın arkadaşlar. Eğimden gideceğiz. Türeve gideceğiz. Bir fonksiyonun bir noktadaki teğetinin eğimi fonksiyonun o noktadaki türevine eşittir. Yani f fonksiyonunun 1'deki türevi bu doğrunun eğimine eşittir. F fonksiyonunun denklemi fx eşittir 4 eksi x kare. Türevini alırsam f'in türevinde x eşittir eksi 2x geliyor. Türevinde 1 yazarsam da eksi 2 geliyor. Yani arkadaşlar eğimimiz eksi 2. O zaman y eşittir. Eğimimiz eksi 2 olduğuna göre eksi 2x ile başlayacağız. Artı buraya c yazayım. C yazmayayım, şu c ile karışmasın. K yazayım. 1'e 3'ten geçtiğine göre doğrumuz x yerine 1 yazdım. Eksi 2 artı k eşittir 3 oldu. Buradan k eşittir 5 oldu. Yani bizim doğrumuz arkadaşlar y eşittir eksi 2 tane x artı 5'miş. O zaman x yerine 0 verdiğim zaman y'yi 5'te keser. Yani burası 5'tir. Y yerine 0 verdiğim zaman, yani bunu 0 eşitlediğim zaman da x'i 5 bölü 2'de keser. Yani burası da 5 bölü 2'dir arkadaşlar. O zaman alanımız nedir? Tabanımız 5 bölü 2. Bu tabana ait yüksekliğimiz 5 bölü 2, yani çarpı 1 bölü 2. Yani burası 25 bölü 4 gelir. İntegrali alacağım. 25 bölü 4'ten çıkartacağım. Şu integrali bir alalım. 4'ün integrali 4x, x karenin integrali de x küp bölü 3. Sınırlarımız 2'den 0'a. 2 yerine yazdığım zaman 8 eksi 8 bölü 3. Bu da arkadaşlar 16 bölü 3 yapıyor. Yani şu C alanı var ya arkadaşlar, şu burası 16 bölü 3'müş. At karşı tarafa A artı B'yi bulmuş olursun. O zaman A artı B eşittir 25 bölü 4'ten 16 bölü 3'ü çıkartacağım. Burayı 3 ile burayı 4 ile genişletiyorum. 75 eksi 64'ten 11 bölü 12 olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Gayet güzel bir integral alan uygulaması sorusuydu. İçinde türev de vardı.
Vardı yani, ne yapalım, türev vardı içinde. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. S artı m toplamı kaçtır diyor. Peki hesaplamaya çalışalım. Şimdi nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Şimdi bu s'i direkt bulamayız arkadaşlar. Mecbur parçalamamız gerekiyor. Bakın şöyle parçalayalım. Bir kere bu parabolün y eşittir 4 eksi x kare parabolü olduğunu artık biliyoruz. Bunu götürüp yerine yazalım 1'i. 1'i götürüp yerine yazarsak ne yapar? 3 yapar. Burası 3. O zaman bu S alanını ben A ve B diye iki alana parçalarsam, yani S eşittir A artı B diye düşünürsem A zaten basit. Tabanı gördüğünüz gibi şurası, yani 1 birim. Bu tabana ait yüksekliği de 3 birim. 1 çarpı 3 bölü 2'den 3 bölü 2. Şimdi geriye bir tek B'yi bulmak kalıyor. B'yi de bakın burası 1, burası 2. 1 ile 2 arasında eğrinin altında kalan alan. Yani B alanı eşittir integral 1'den 2'ye 4 eksi x kare dx ile bulunacak. Tamam mı? Şimdi 4'ün integralini alıyorum 4x. X karenin integralini alıyorum x küp bölü 3. Sınırlarımız 1'den 2'ye. 1'i yerine 2 yerine yazıyorum önce. 8 eksi 8 bölü 3. Tamam mı? Eksi sonra 1'i yerine yazıyorum. 4 eksi 1 bölü 3. Bu da tamam mı? Şimdi bak eksi içeri dağıttığım zaman 8'den 4 çıktığında 4 yapar. Eksi 8 bölü 3 artı 1 bölü 3. Yani burası 4 eksi 7 bölü 3 yapar. 12'den 7 çıktı 5 bölü 3. Yavrularım, yavrularım B alanı da 5 bölü 3'müş. O zaman soru biter. Toplayalım. Bunu 3 ile bunu 2 ile genişletelim. 3 kere 3 9. 2 kere 5 10. 10 ile 9 topladım. 19 bölü 6. Cevabımız 19 bölü 6 oldu. Hayırlı uğurlu olsun 175. soruda. 176 ile bitiriyorum. Soru diyor ki A pozitif bir gerçek sayı olmak üzere bak Px baş katsayısı eksi 3 olan ikinci dereceden gerçek katsayılı bir polinomdur. Tamam, baş katsayısı eksi 3'müş. Yani bak kök mök vermişim, bakalım. Yukarıda Px polinomunun grafiği verilmiştir. Kökler var ama ne olduğu belli değil. Boyalı bölgenin alanı PA artı P eksi A birim kare olduğuna göre A kaçtır? Bak şimdi şöyle yapalım. Px polinomunu yazmaya çalışalım. Eksi 3 tane x kare artı pardon ikinci dereceden diyor, evet. Artı ax, a demeyelim şuradaki a ile karışmasın. Diyelim ki artı bx artı c diyelim. Şimdi PA'yı yazalım. PA eşittir. Eksi 3 a kare Artı AB artı C. Şimdi P eksi A'yı yazalım. O da eksi A'nın karesi A kare olduğu için yine 3 eksi 3A kare eksi AB artı C. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. Çünkü burada verdiği alan bunların toplamına eşitmiş. Toplarsak ne gelir arkadaşlar? Eksi 6 tane A kare. Bunlar birbirini götürür. Artı 2 tane C gelir. Şimdi alanımız bu. Eğer bu alana işte S dersek S eşittir buymuş. Buna göre diyor A kaçtır? Şimdi o zaman şöyle diyeceğiz. İntegral eksi 1'den 1'e. Px'imiz neydi? Eksi 3x kare artı bx artı c. Bu integrali bir alalım bakalım. Eksi 3x karenin integrali eksi x küp. Eksi x küp artı bx kare bölü 2 artı cx. Sınırlarımız eksi 1'den 1'e. Sonra yerine yazalım. 1'i götürüp yerine yazdığımız zaman eksi 1 artı b bölü 2 artı c. 1'i yerine yazdığımızda bu geliyor. Eksi 1'i yerine yazdığımız zaman artı 1 artı b bölü 2 yine bu sefer eksi c. Hadi bunu düzenleyelim şimdi. Eksi içeri dağıttığımız zaman bakın eksi 1 eksi 1 eksi 2 yapar. B bölü 2 b bölü 2 gider. Artı c artı c'den de 2c yapar. Eksi 2 artı 2c yaptı burası arkadaşlar. Bu neye eşitmiş? Bu sonuçta buradaki S alanı. Eksi 6 a kare artı 2c'ye eşit bu. Eksi 6 a kare artı 2c'ye eşit bu. A 2c'ler gitti. Eksi eksi artı yaptı. Her iki tarafı 6'ya böldüm. A kare eşittir 2 bölü 6'dan 1 bölü 3 geldi. Buradan a eşittir 1 bölü kök 3 yani kök 3 bölü 3 olarak bulunmuş olacak. Bu da böyle egzantrik, enteresan sorularımızdan bir tanesiydi ama bence güzeldi. Polinom falan da var. İşaretleyeceğim bunu yani. Şuradaki alan parçalama güzeldi. Şuradaki şey olayı güzeldi. Farklı yani bilinmeyen bir sınır değer için alan bulma olayı güzeldi. Şuradaki mevzu güzeldi. Türevi kullandık. Bak buradaki 4 soruyu da yıldızladım. Burada da sadece tek bir soru yıldızlayacağım. O da arkadaşlar şu 170'te parabol alan hesabını bilin. Hani orada yapmayı görün diye orayı da yıldızlıyorum. Şimdi canlarım, ödeviniz. Ödevinizi bugün ödev vermeyi unuttum mu ya? Hemen kapat videoyu hemen. <laughs> Videoyu hemen kapatıyor. Ödev vermediniz hocam sonuçta. Evet, ödevimiz vardı arkadaşlar. Hemen ödevimizi hatırlayalım. Evet, unuttum. Bakalım. Evet, integral 10'un ödevi test 15 arkadaşlar. 90 günde AYT Matematik Kampı soru bankamızdan integral test 15 bugünün ikinci videosunun yani integralin 10. ders videosunun ödevi. Bakın 8 tanecik soru var. Yani beni zorluk çıkarmayın. 8 tane soru var. 8 tane soruyu güzel bir şekilde yapın, bitirin arkadaşlar. Sonra bir sonraki derste yani integralin 11. dersinde kampımızın 88. gününde ne konuşacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Ters fonksiyon alan ilişkisini konuşacağız. Sonra çember denklemi yardımıyla alan hesabı yapmayı konuşacağız. Ve en son Riemann toplamını konuşacağız. Yarın 3 tane kazanımımız var. 3 kazanım sonunda biz integrali noktalamış oluyoruz. 4 tane de 2, 2, 2, 89'da, 2, 90'da 4 tane de aficionado testi videomuz var. Sonra 90 günde AYT'ye noktayı koymuş olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. 88. günde görüşmek üzere. Bugünün yani 87'nin 14 ve 15. test ödevlerini yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.